Tamam gidelim Charlie Charlie.
Lan!
Eren bu niye yanıyor? Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Charlie Charlie Challenge'ını yapmak için, lanetli Charlie Charlie Challenge'ını yapmak için ormana geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Charlie Charlie Challenge'ını lanetli bir şekilde yapacağız. Zaten Charlie Charlie Challenge'ını hepiniz biliyorsunuz. Çok fazla Charlie Charlie dedim, beynim yandı. Charlie Charlie Challenge'ını zaten çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için de Charlie Charlie Challenge'ını şimdi anlatacağım arkadaşlar. Bir tane kağıdımız ve iki tane kaleme ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve lanetli Charlie Charlie Challenge'ını yapmamız için ormanda olmamız yeterli arkadaşlar. Biraz sonra düz bir yol bulup, yani böyle düz bir yol bulacağım arkadaşlar. Ve orada Charlie Charlie Challenge'ına başlayacağız dostlarım. Bu şekilde aşağı doğru bir yol var, dümdüz görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru bir yol var. Şimdi aşağı doğru iniyorum ve Charlie Charlie Challenge yapmak için her zamanki çantam yanımda arkadaşlar. Çantamdan malzemeleri çıkartacağım. Challenge yapmak için gerekli olan şeyler çantamda arkadaşlar. Bize gerekli olan zaten bir tane kağıt ve iki tane kalem. Normal bir kalem olsa da olur yani, böyle yes no yazmak için kalemler lazım arkadaşlar. Şimdi düz bir alan bulduğumuz anda Charlie Charlie Challenge'ını başlatacağız ve bakalım ormanda başımıza neler gelecek dostlarım. Merhaba dostlarım, bugün sizlerle Nox Ocean adında bir uygulamadan bahsedeceğim. Son zamanlarda bu uygulamayı çok fazla kullanmaya başlamıştım arkadaşlar. Bugün size bu uygulamada nasıl bir şey olduğunu anlatacağım. Nox Ocean sizin böyle verimliliğinizi arttıracak, odaklanma yeteneğinizi arttıracak bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde odaklanmanızı arttıracaksınız arkadaşlar. Size uygulamadan kısa bir şekilde bahsedeyim. Uygulamayı bu arada hem App Store'da hem de Play Store'da indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani her türlü cihaza indirebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra size böyle bu şekilde önce bir uygulamayı tanıtıyor arkadaşlar. Uygulama oyun altyapısıyla düzenlenmiş, odaklanmanızı arttıracak, yani verimliliğinizi arttıracak bir uygulama. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ders çalışırken falan kullanabileceğimiz bir zamanlama var. Ve bu odaklanmaları yaptıkça su altı şehri oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız zaten açıklamadaki linkleri indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu an inşa ediliyor diyor arkadaşlar. Bakın siz mesela 25 dakika boyunca yapmanız gereken bir iş var. Mesela ders çalışmak. Ders çalışmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. 25 dakika sonrasında bu inşaat bitmiş oluyor. Hem oyun oynamış oluyorsunuz hem de zamanınızı değerli bir şekilde kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Nox Ocean'ı indirmeyi unutmayın dostlar. Bak bence şuraya doğru gidelim. Bak şuradaki dönüşü görüyor musun? Aşağı doğru şuraya kıvrılıyor. Orada Charlie Charlie Challenge'ını yapabiliriz arkadaşlar. Gidelim, kağıdımızı kalemimizi hazırlayalım arkadaşlar ve Charlie Charlie Challenge'ını, lanetli Charlie Charlie Challenge'ını ormanda başlatalım ve bakalım başımıza neler gelecek. Siz de daha çok bu şekilde video istiyorsanız, dışarıda böyle farklı videolar çekmemi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip yorumlar kısmında istediğiniz videolar varsa eğer yazmayı unutmayın. Bu sıralar biraz içerik sıkıntısı çekiyorum arkadaşlar. O yüzden sizin istediğiniz videoları çekmek istiyorum. Zaten her zaman istediğiniz videoları çekiyorum da gene de bu sefer istiyorum sizden arkadaşlar. İstediğiniz videolar varsa benden yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yazdığınız bütün videoları sırasıyla çekmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip eden 5 kişiyi bugün de takip edeceğim arkadaşlar. Eğer sizi takip etmemi istiyorsanız tek yapmanız gereken Instagram hesabımı takip etmek, buralarda bir yerlerde çıkmıştır zaten. Ve attığım fotoğrafları beğenmek arkadaşlar. Ondan sonra bu kadar arkadaşlar. Sizi takip etmemi istiyorsanız takip edip fotoğrafları beğenmeniz yeterli. Şimdi burada eşyalarımı çıkartıyorum. Burada Charlie Charlie Challenge'ına başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, eşyalarımız burada. Kağıdımız, kalemimiz ve yes no yazmak için böyle bir board marker'ım var arkadaşlar. Şimdi burada aşağıda hazırlayacağım. Gel abi. Aşağıda Charlie Charlie Challenge'ımız için gereken şeyi yapacağım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz önce bir orta kağıdın orta kısmı, kağıt gözüküyor mu? Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz kağıdın ortasına bir artı çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle bir küçük artı çiziyorum. Bu arada yer biraz taşlı olduğu için tam çizemedim ama sıkıntı yok. Sonuçta yapmamız gereken şey belli. Şimdi sağ tarafa yes yazıyoruz arkadaşlar. Hemen şu tarafına da yes yazıyoruz. Boş kısımlarda no yazacağız arkadaşlar. Zaten Charlie Charlie Challenge'ını daha önce normal bir şekilde evimde çekmiştim arkadaşlar. Bugün ormana geldik lanetli bir şekilde Charlie Charlie Challenge'ını yapmak için. Kalemle işimiz kalmadı. En azından bu kalemle işimiz kalmadı. Bu kalemi çantamın diğer tarafına koyuyorum arkadaşlar. Ve ardından kalemlerimizi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Charlie Charlie Challenge'ımız hazır. Gönder abi bana. Şimdi arkadaşlar Charlie Charlie Challenge'ı başlatmam için önce Charlie Charlie burada mı onu soracağız. Ardından lanetli Charlie Challenge yapmamız için ormanda olmamız yeterli mi onu soracağız. Ve bu şekilde sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada farklı yerlerde yapmak istiyorum. Çünkü burada durup burada yapmak istemiyorum. Ormanda gezerek yapmak istiyorum. Bakalım Charlie Charlie'den bir eser bulabilecek miyiz arkadaşlar? Önce şimdi Charlie Charlie burada mı onu bir soracağız abi. Yaklaş. Şimdi Charlie Charlie burada mısın? Yes'e geldi. Arkadaşlar challenge şu an başarılı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Charlie Charlie'ye burada mısın diye sordum ve yes geldi. Şimdi kağıdımızı, yani en azından kalemlerimizi düzgün bir şekilde tekrar eski haline çeviriyorum arkadaşlar. Ve Charlie Charlie'ye sormam gereken bir soru daha var. Az önce söyledim size. Lanetli Charlie Charlie challenge'ını yapmamız için ormanda olmamız yeterli mi onu soracağım. Charlie Charlie, lanetli Charlie Charlie challenge'ını yapmamız için ormanda olmamız yeterli mi? Lan No'ya geldi arkadaşlar. Arkadaşlar No'ya geldi ve benim bildiğim kadarıyla ormanda olmamız ve Charlie Charlie'nin challenge'ını yapmamız yeterli olduğunu biliyordum. Başka ne yapmamız gerekiyor? Senin bir bilgin var mı?
Benim bir bilgim yok.
Abi sadece ormanda olup Charlie Charlie challenge'ını başlatmamız gerekiyordu. Acaba ne yapmamız gerekiyor? Bakalım arkadaşlar Charlie Charlie beni hatırlıyor muymuş? Çünkü Charlie Charlie videosunu çekmeyeli gerçekten çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Bakalım Charlie Charlie'ye bir soracağım. Beni hatırlıyor muymuş arkadaşlar? Gel abi. Hemen şöyle kalemlerimizi tekrar düzleyelim. Kalemlerimizi normal bir şekilde. Charlie Charlie, beni hatırlıyor musun? Lan yes'e geldi. Arkadaşlar Charlie Charlie beni hatırlıyor. Zamanında bir 2-3 video çekmiştim Charlie Charlie hakkında. Onları da izlemeseniz bayağı eski zaten, kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Şimdi Charlie Charlie bizi hatırlıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sormam gereken şey, Charlie Charlie de beni hatırlıyormuş. Bakalım Charlie Charlie'yi rahatsız ettiğim için, yani Charlie Charlie şu an çağırdığım için bakalım Charlie Charlie bana sinirli mi arkadaşlar? Arkadaşlar Charlie Charlie şu anda çağırdığım için onu çok sinirlenmiş. O yüzden etrafa bakmak istedim. Şu anda ayağa kalktım. Ama şu an Charlie Charlie'den herhangi bir... O ne lan? Oğlum o ne lan? Bir şey yanıyor burada.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne? Yanıyor lan bu. Duman çıkıyor. Oha. Arkadaşlar Charlie ormanı yakacak. Ne yapıyorsun abi ya? Tamam gidelim Charlie Charlie.
Lan! Eren bu niye yanıyor? Oğlum lan! Kağıdımız yandı. Arkadaşlar kağıdımız yandı. Oğlum burada bakın. Arkadaşlar şurada bir duman gördüm az önce video çekerken. Yani şu anda bir anda şöyle gördüm kenarı. O dumana doğru gittim, sonra onu söndürdüğümüzde bu yanmaya başladı. Ve bu niye yandı? Nasıl yapacağız şimdi? Yanında başka kağıt yok benim. Charlie Charlie Challenge'ı nasıl devam ettireceğiz? Burada yapsam çalışır mı? Bir deneyelim mi?
Çalışır bence.
Gel abi. Şu an arkadaşlar kağıdın yarısı yok. Ama en azından şuranın yes, şuranın no olduğunu görebiliyorum. Yani şuralar yes, şuralar no. En azından onları görebiliyorum arkadaşlar. Şimdi kalemlerimizi tekrar koyuyorum. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Hiç ümidim yok bu arada. Yani ritüel şu an bozulmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü kağıdın yarısı yok. <laughs> Yani kağıdın yarısı olmadığı için ve kendi kendine alev aldığı için bence Charlie Charlie ile alakası var. Ve o yüzden Charlie Charlie'ye soracağım. Kağıdı o mu yaktı arkadaşlar? Charlie Charlie, kağıdı sen mi yaktın? Hiçbir şey olmadı. Hani işe yarayacaktı? Yanımda kağıt yok. Nasıl devam ettireceğiz videoyu? Bir daha deneyelim mi?
Deneyelim.
Charlie Charlie, kağıdı sen mi yaktın? Ne yapacağız abi? Hiçbir şu an kağıt işe yaramıyor. Bence biraz ormanda gezelim arkadaşlar. Bakalım biraz ormanda turlayalım ve sonra belki bir daha sorarım. Ama moralim bozuldu arkadaşlar şu an. Yani Charlie'de 200 soru sorduk ve ardından direkt görmüş olduğunuz gibi kağıt yandı arkadaşlar ama bilmiyorum bakalım neler olacak. Umarım kağıt işime yarar. Şu an kağıdı elimden bırakmayacağım çünkü kağıdı 2 dakika yalnız bıraktık, yanmaya başladı arkadaşlar. Şu an ormanın farklı bir yorumlarına doğru gidiyorum arkadaşlar. Farklı bir yerde tekrar aynı kağıdında, keşke yanıma bir tane daha kağıt alsaydım ya. Yanımızda farklı bir kağıt olmadığı için arkadaşlar bu kağıtla idare etmek zorundayız. Bu kağıt da şu an yandığı için yapamıyoruz. Zaten denedim az önce, 2 defa denedim arkadaşlar. Üst üste 2 defa denedim ama hiçbir şekilde Charlie Charlie ritüeli yani şu an işe yaramıyor. Bozulmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle şu orman bu tarafa doğru devam ediyor arkadaşlar. Bu tarafa doğru orman derinliklerine doğru devam edeceğim. Ve son kez bir daha Charlie Charlie Challenge'ını yapacağım arkadaşlar. Ve bakalım işe yarayacak mı? Ormanın aşağısına doğru, ormanın en derinlik yerlerine doğru, yani sabah olmasına rağmen karanlık olan bir yeri var. Orası da buranın devamında arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru görüyorsunuzdur siz zaten. Ben geri geri yürüdüğüm için göremiyorum ama kamerada gözüküyordur. Şimdi o aşağı doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Ve bakalım Charlie Charlie Challenge'ını tekrar deneyeceğiz. Ve bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Eğer işe yararsa Charlie'ye sormam gereken çok önemli bir soru var. Eğer işe yararsa onu tekrar Charlie'ye sormak istiyorum arkadaşlar. Çünkü eğer lanetli Charlie Charlie ritüelini başarılı bir şekilde kapatmak istiyorsak, yani bitirmek istiyorsak, Charlie'yi açık bırakmak istemiyorsak soruyu Charlie'ye sormamız gerekiyor arkadaşlar. Charlie o soruyu sormazsak eğer kağıt açık kalıyor ve Charlie dünyada başı boş bir şekilde gezmeye başlıyor arkadaşlar. Biz de böyle bir şey olsun istemeyiz. Şimdi o yüzden şu an başıboş da olabilir, ritüel kapanmış da olabilir. O yüzden korkuyorum arkadaşlar. Hani Şu an soru sorduğunda cevap vermiyor. Yani cevap vermemesinin sebebi ritüelin bitmiş olması. Ama ritüeli biz kendimiz bitirmedik arkadaşlar. Biliyorsunuz kağıt kendi kendine yandı. O yüzden ritüeli bitirdik mi bitirmedik mi bilmiyorum. O yüzden tekrar dediğim gibi bir soru sormam gerekiyor Charlie'ye bitirmek için. Charlie'nin çok sinirlendiği bir soru arkadaşlar. O soruyu sorduğum an o soruya cevap veriyor ve bir daha hiçbir şekilde sorulara cevap vermiyor arkadaşlar. Charlie o soruyu sorduğum için bana çok sinirlenip buradan ayrılıyor arkadaşlar. Geldim şimdi burada isterseniz Charlie Charlie Challenge'ını bir daha denemek istiyorum arkadaşlar. Daha fazla gitmemiz gereken bir yer yok. Zaten şu an ritüel bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Moralim biraz bozuldu arkadaşlar ama gel abi şurada deneyelim bakın. Şurada az taş var. Şurada deneyelim abi ormana doğru. Charlie Charlie Challenge'ını tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Kalemlerimizi tekrar koyuyorum arkadaşlar ve Charlie'ye soruyorum. Charlie Charlie, kağıdı sen mi yaktın? Aha çalıştı. Yes'e geldi, yes'e geldi. Arkadaşlar ritüel bitmemiş, tamam. Ritüel bitmemiş. Ama ben şu an ritüeli bitirmek istiyorum arkadaşlar. Başımıza bir iş gelmeden, yani kağıt yerine biz de yanabiliriz şu anda. O yüzden başımıza bir iş gelmeden ritüeli bitirmek istiyorum arkadaşlar. Az önce size bahsettiğim soruyu soracağım Charlie'ye. Hani Charlie sinirlenip gidiyor dedim ya. O soruyu soracağım arkadaşlar. Aslında biraz kötü bir soru arkadaşlar ama Charlie Charlie ritüelini, yani lanetli Charlie Charlie ritüelini bitirmemiz için bu soruyu sormam gerekiyor arkadaşlar Charlie'ye. Başka şekilde gitmiyor. Biraz üzücü bir soru olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Soruyorum. Charlie Charlie, kayıp kızını özlüyor musun? Bir dakika, buna cevap vermesi gerekiyordu. Buna cevap vermesi gerekiyordu. Bundan sonra soracağım sorulara cevap vermemesi gerekiyordu. No'ya geldi lan. Arkadaşlar No'ya geldi. Tamam, hemen bir soru daha soracağım. Charlie Charlie burada mısın? Hareket etmiyor. Charlie Charlie burada mısın? Dostlarım şu anda videomuzun sonuna geliyoruz. Charlie Charlie Challenge'ımızı. Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu şekilde video sesi mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz dostlarım. Her neyse aşağıda iki tane farklı iki video çıktı. Onları da izlemesini mutlaka izlemeyi unutmayın dostlarım. Buradan bir videoya, buradan da diğer videoya ulaşabilirsiniz. Siz o videoları izlemeye devam edin. Ben de sizin için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.